Daha fazla bilgimiz olsa yine de e, bu yeterli mi? Şimdi bir tane örnek sizin kitabınızda var basketbolla ilgili. O çok ilginç bir örnek.
Hı hı.
Orada veri var çünkü.
Evet.
Onu bir anlatsanız bir de öyle bir perspektif kazansak.
Süper. Estağfurullah. Şimdi orada aslında ben şöyle bir yerden başlayayım. Genel olarak yani biz kendi vatandaşımıza bazen kızarız ya mesela işte bazen iyi bir şey olarak işte Anadolu irfanı deriz. Başka bir yerde deriz ki ya bizim halk zaten cahil filan. Şimdi bu dünyanın her yerinde böyle bir şey var. Bir kere onu söyleyeyim yani bizim halkımız meselesi Türk meselesi değil bu. Yani Amerika'da da insanlar diyor ki halkın büyük bölümü cahil. İşte şöyle yapıyor. İşte bunlara şu hakkı verirsen bunu yapar. Doğruyu göster. Yani dünyanın her yerinde böyle bir halk halk ortalaması kavramı vardır. Hatta e, tersine mesela yarışmalarda filan da yapılır ya böyle Joker hakkımı kullanmak istiyorum, seyirciye soracağım dersin ya. Mesela o çok absürt bir şey değildir. Wisdom of the crowd aslında kullanılan bir şeydir. Yani şey olarak da kullanılmıştır. İstatistik olarak da kullanılır. Yani dersin ki mesela kardeşim işte menemen <laughs> soğanlı mı soğansız mı filan. <laughs> Kötü bir soru oldu da. O soruyu sorduğunda yarışmacı der ki ulan bilmiyorum ben işte şeye sorayım. Seyirciye sorayım filan der.
Evet.
Şimdi dersin ki ya kardeşim senin bilmediğin şeyi orayı izlemeye gelen insanların bileceğini nereden biliyoruz? Şimdi bununla ilgili yapılan sağlam çalışmaların bir bölümü aslında şeyi ortaya atmış sevgili Erol. Yani spesifik olarak diyor ki mesela şu ölçekteki bir fıçı kaç litredir diye soruyorsun, tamam mı? Yüzlerce insana soruyorsun. Diyelim ki yüz kişiye soruyorsun. yüz insan içinde hiçbirisi tam olarak tutturamamış. Yani bu fıçının içinde bu kaç litre su alırı yüz kişinin hiçbiri tutturamamış. Ama yüz kişinin tahmininin ortalamasını aldığın zaman baya yakın bir rakam çıkıyor. Dolayısıyla mesela biz o hani yarışmada patladım seyirciye soralım çok fena bir şık değil. Çok fena bir şık değil. Hani acayip bilimsel bir konuda patlayabilir millet ama orada bile fena bir şık değil. Şimdi daha çok bilgi bilseydik mevzu şuradan başlıyor. Vatandaş aslında dünya genelinde yani dünyada ortalama insan matematik ve istatistik bilmez. Ama bu kadar insan dünyada bilmem kaç milyar insan matematik ve istatistik bilmeden yaşayabiliyor, doğru mu? <laughs> Matematik bilmiyorsun, velocity çarpı ivme falan bilmiyorsun ama karşıdan arabaya bakıyorsun lan bu durabilir diyorsun.
Bu <chuckles> hesap.
Ya da bu, ya da bu duramaz diyorsun. Tabii bu adam fizik bilmiyor yani kütle çarpı falan bu yok. Ama şöyle bakıyor lan bu duramaz diyor. Ya da kırmızıda ben geçerim baba falan diyor. Yani matematik bilmiyor, istatistik bilmiyor, fizik bilmiyor. Ama yaşayabiliyor abi, hayatta kalmış bu kadar adam. <laughs> Dolayısıyla bu kadar insan, bu kadar spesifik matematik bilmese de aslında biraz böyle tahmin, tecrübe, işte görmüş, okumuş, yaşamış falan filan neyse hayat tecrübesi diyelim istersen onunla yaşayabiliyor. O zaman da şimdi e, kendince bazı kurallar çıkarıyor. Hani bizim böyle değil mi orijinal teriminde heuristic dediğimiz ya da rule of thumb dediğimiz, yani bizim Türkçe'ye parmak kuralı falan diye çevirmişler de hani içsel kurallarla böyle hani abi ben abi bunu böyle yaparım, bu da çalışır, daha önce de çalışmıştı. Hani böyle bir durumda genelde kırmızıyı ben seçerim falan gibi bir kuralları var insanların.
Hımm.
Çalıştığı için de kendinden memnun. Çok bilimsel bir şey de aramıyor. Şimdi bu o verdiğin basketbol örneğinde iyi bir örnek. Normalde mesela bir maç yapılacak, bir koç var ve diyor ki işte abi atış yapıyoruz, şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. En son böyle bir sayı gerideler ve son faul atışı olacak. Ya da son atış olacak. Futbolda da aynı şey mantık olabilirdi. Yani penaltılarda son penaltı attıracaksın. Neyse. Şimdi son atışı yapacak. Yani atışı yaparsa maçı kazanıyorlar. Aşı, atışı kaçırırsa maçı kaybediyorlar. Ve koçun ha çok kritik.
Çok kritik.
Yani son son sayı. Ve koçun elinde şu bilgi var. Yani şu, şu hak var, özür dilerim. Kime attıracağına karar verecek. Yani faul yapılan kişi değil de baskette öyle kurallar vardır yani sana yapılması değil ama takım faulünde falan.
Hı.
Neyse koç son sayıyı o sahadaki beş kişiden istediğini attırabilir. Şimdi sahadaki beş oyuncudan bir tanesi takımın en iyisi. Yani on yıldır, yıllardır zaten en yüksek skorer o, en iyi atışı yapan o falan filan. Fakat bu maçta o kadar da iyi değil. Bu maçtaki ikinci şutör, yani normalde takımın en iyi ikincisi hatta üçüncüsü ama bu maçta çok iyi.
Hı.
Şöyle bakıp diyor ki ya bu, bu çocuk genel olarak on yıldır takımın en iyisi.
Hımm.
on yıldır genelde örnek veriyorum onda dokuz atıyor ama bugün onda altılarda. Diğer çocuk normalde onda yedi falan atar ama bugün onda dokuzlarda. Ve koç diyor ki son sayıyı kime attırayım? Yani uzun soluklu olarak takımın genelde en iyi skoreri olup da bugün tabiri caizse gününde olmayana mı? Yoksa aslında takımın üçüncüsü, dördüncüsü ama bugün gününde olana mı attırayım kararında?
Hımm.
Bunu takımlara soruyorlar. Yani düşünsene sana da sorsalar, sen cevap biliyorsun ama sana sorsalar, bana sorsalar normal.
Bana sorsalar iyi en şu anda iyi kim oynuyorsa o o atsın. Adam ısınmış diye, bileği ısınmış diye düşünürüm.
Isınmış. Bileği bugün iyi. Bileği ısınmış gününde. Bu arada ben şu anda açıklama yapıyorum. Bizi izleyenler arasında spor yapanlar, spor sevenler filan da çoğunlukla bunu söyleyecektir. Hatta vereceğimiz sonuçla ilgili de şey diyecekler. Yok abi gerçek hayat öyle değil filan diyecekler. Çünkü bu böyle çalışır. Ve bunu takımlara soruyorlar. Bu New York Times'ta yani bildiğin N B A takımlarına soruyorlar. Ya diyor ki koç kime attırırsın? Koçların çok büyük bölümü senin verdiğin cevabı veriyor. Ki ben de bu cevabı verirdim muhtemelen. Derdim ki ya kardeşim Erol bugün gününde kardeşim. Oysa ki adam dönüp tüm istatistiğe baktığında istatistik diyor ki hayır abi uzun vadeli ortalamaya yakalar diyor. Yani maç başından beri iyi değildir sil.
Hımm.
Şu anda atış yapılacağı zaman en iyi birinci ile üçüncünün atmasında tutturma ihtimali uzun vadeli ortalamasını yakınsıyor. Yani bu biraz şeye benzemiyor mu bizim Erol'cum? Yazı turaya benzemiyor mu? Dört seferdir yazı attım bu sefer herhalde tura gelir.
Evet.
Hiç alakası yok. Her yeni atışın ihtimal elli elli ile başlıyor.
Her yeni atışın öncekini siliyor, elli elli ile başlıyor. Burada da diyor ki öncekini silmiyor. Tam aksine uzun vadeli ortalamasını yakalar diyor. Bu New York Times'ta spor sayfasında çıkmış ve çok olay olmuş bir çalışma.
Hımm.
Yapanlar da Tversky falan böyle yani bu konuda alemin kralları davranışsal finansta sağlam adamlar. Bayağı yankı toplamış. Bu sonucu vermene rağmen bir sürü koç yanlış abi demeye devam etmiş. Adam diyor ki abi istatistik yani ben seni bilmiyorum, basketten de anlamıyorum ama elimdeki veri bir sonraki atışın böyle olacağını söylüyor. Dolayısıyla sen aslında güzel bir pas attın bana. Çok fazla elinde veri olması bile sorun yaratabilir. Yani fazla veri olması bile sorun yaratabilir. O işi çok iyi biliyor olman herhalde bilmem ne takımının Lakers'ın teknik direktöründen daha iyi bilecek halimiz yok basketbolu. Ama o adamın o yılların tecrübesiyle vakıf olduğu data bile yanıltıcı olabilir. Hiç işi bilmeyen Cingöz bir tane laptop elindeki istatistikle abi şunu attır diyebilirdi. Orada basketten anlamayan genç bir arkadaş şunu attır diyebilirdi. Korkarım e, ileride takımlarda bu tip atışlara yapay zeka karar verebilir. Neden vermesin ki? Tüm veriye bakacak, analiz yapacak yani. Sen kendi tecrübene bakıyorsun.
Evet.
Herif otuz, elli, otuz bin tane atışın istatistiğini çıkarıp sana söyleyebilir. Bu istatistiği paylaşırsan.